Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz K P S S Ortaöğretim iki bin yirmi dört şoför alımı atama puanları, taban ve tavan puanları kaç? Ee, bu konuyla ilgili sizlere bilgilendirme yapacağız. Şimdi konumuza geçmeden önce söyleyeyim, sizin de istediğiniz atama puanlarını öğrenmek istediğiniz bölümler, meslekler varsa yorum kısmında yazın. Sizler için de ayrıyetten bu şekilde bir inceleme videosu çekebiliriz. Şimdi yakınlaştıralım ve tek tek bakalım arkadaşlar, sizlerle beraber incelemelerini yapalım. Şimdi arkadaşlar bu alıma baktığımızda iki bin yirmi dördün dördüncü alımı bu. Şimdi tek tek puanlara bakacağız. Burada şoför alımları var sadece. Şimdi yakınlaştırdım. Evet, burada bakın şehirlerin isimleri de var arkadaşlar. Burada hangi şehrin kaç puanla alım yaptığını da takip edebilirsiniz ben anlatırken. Şimdi baktığımızda şoför alımlarında arkadaşlar Adıyaman'dan başlamış, yetmiş dokuz puanla alım yapılmış en küçük puanlar. Burada da kadro, yani kaç kişi alım yapılmış görebiliyorsunuz. Aşağıya doğru indiğimizde yetmiş yedi puanla da alım yapılmış Afyon'da. Daha sonra yetmiş altı puanla düşük olanları söylüyorum. Siz tek tek zaten bakabiliyorsunuz benimle beraber. Afyon'da bir de yetmiş altı puanla alım yapılmış. Şimdi bazıları soracak, hocam neden bu puanlar bu şekilde oynama oluyor? Arkadaşlar kuruma başvuru yapan e, arkadaşlarımızın puan durumuna göre bu değişebiliyor. Misal örnek verelim. E, bu Afyon'a başvuran arkadaşlarımızdan puanı yetmiş altı olan, en son puanı yetmiş altı olanla alım yapılmış. yetmiş altı olan altında olanlar alınmamış. Eğer yüksek puanlı arkadaşlarımız başvuru yapsaydı, misal seksen puan ve üzeri arkadaşlarımız başvuru yapsaydı buranın en düşük puanı seksen olacaktı. Yani bu şekilde fikir yürütebilirsiniz. Ondan dolayı tercih verirken dikkat etmeniz gereken noktalardan biri de insanların nereleri tercih edip etmeyeceğini biraz tahmin yürütmeniz gerekiyor. Buraya baktığımızda gene arkadaşlar Ağrı'da, Aksaray'da yetmiş altı ile alımlar yapılmış. Genellikle büyük şehirlerde puanlar yükseliyor. Mesela seksen beşte alım yapılmış. Neresi bakıyorum? Ankara mı Amasya mı? Ankara. Bakın büyük şehir oldu mu otomatikman puan yükseliyor arkadaşlar. Hemen Ankara'da seksen beşte alım yapılmış. Biraz daha yakınlaştırayım. Biraz uzak sanki size daha net görün. Devam ediyorum burada. Bakın aşağı doğru iniyoruz. yetmiş yedi puan, yetmiş altı puanla alımlar var. Yani yetmiş beş puana kadar düşmüş burada. yetmiş beş puanla da alım yapılmış arkadaşlar. Yani bu hepsine baktıktan sonra ortalama bir rakam çıkaracağız zaten. Aşağı iniyorum. yetmiş altılar var, yetmiş dokuzlar var, seksen bir puanla alımlar var arkadaşlar. seksen üç ile üçe kadar da yükseldiği olmuş bazı illerin.
Devam edelim. yetmiş yedi, yetmiş beş, yetmiş altı arasında alımlar var. Burada bir yetmiş beş daha var. Yani ortalama olarak baktığımızda yetmiş sekiz ile seksen arasında bir puan alırsanız şoför alımlarında atama ihtimaliniz var arkadaşlar. Buradan baktığımızda onu görebiliyoruz. Yani yetmiş sekiz ile seksen gibi bir puan alırsanız atama ihtimaliniz var. Doğru bir tercih ile atanabilirsiniz. yetmiş beşte burada bir tane daha alım yapılmış. Neredeyse yetmiş dörde kadar düşmüşler burada. Aşağı iniyorum. Bakalım yetmiş beşin altında bir alım var mı? Onu görmek istiyorum da galiba yok arkadaşlar. Bakıyorum da yetmiş beş buralarda bayağı bir yetmiş beş var. Doğu illerinde genellikle puanlar daha düşük oluyor. Bunu da söyleyeyim sizlere. Bilginiz olsun. Burada baktığımızda arkadaşlar ortalama olarak dediğim gibi yetmiş sekiz ile seksen gibi bir puan alırsanız da şansınız da yaver giderse başvuru yaparsanız atanma ihtimaliniz var. Konuyla ilgili aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.